Babam. Babam. Benim acımla göçüp gittin. Beni acınla bıraktın. Şerefinle yaşadın. Şerefinle göçüp gittin. Allah şahittir. Hakkını helal et baba. Helal et.
Defol git Kutluca. Hala ne ararsın burada?
Kutluca diğer alplerle beraber sabaha dek nöbet tutacak aslan. İlişmeyesin.
Abimi bu katillere mi teslim edersin Aliyar? Niye şaşırırım ki? Abimin canını acıtmak için her şeyi yaparsın.
Aslan.
İkinizi de gözüm görmesin. Terk edin atamın otağını.
Aslihan Hatun, Ural bana emanettir.
Turgut. Benim misafirimdir aslan. Haddini bilesin. İnfaz ne vakit yapılacak Turgut?
Hele önce bir cenaze defnedilsin.